Laf bir laf Allah'ını seviyorsan ya.
Yaklaşmayın atlarım.
Ana tüh yaklaştık. Atla hadi. Dur dur atlama sakın.
Baksana. Hayat çok güzel.
Bırak bu klişeleri.
Aman Allah'ım.
<laughs> O da büyük patronun adı. Yani iste, işler istediğim gibi giderse belki ileride ben de...
Ya kap, kap, kapar mısın çeneni sen?
Siz yani şimdi melekle şeytansınız öyle mi?
Evet, aynen.
Hale. Kardeşimin kafasında da iki tane birden boynuzu var.
E ne var? Bir milyoncuda da satılıyor bunlar. Parti aksesuarları yani.
Seydim, şimdi çoktan şartlı tahliye olmuştur ha.
Keşke.
Ya.
Ya, ya kusura bakma ya, pardon.
Aa, burası benim terasım ya. Hani.
Pardon, seni burada unuttum.
Bıraksana kız abi, ne istiyorsa onu yapsın, telefona daha yakınsın.
Evet.
İşte iyilik yapın, denize atın, iptal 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 iptal. Ondan sonra balinalar yaşasın efendim. Bu ne oğlum?
Sen git.
Korkular, gelecek yıllar. Düşündüm sensiz nasıl yaşanacaklar. Gözlerimde canlanınca yaptığın haksızlıklar. Güçlendim, her şey bambaşka olacak. Nasıl sabırla bekledimdi seni yalvarırken görmek, seni ağlatabilmek, geçmişi senden geri almak bütün ümidimdi, olmaz artık. Kapı açık, arkanı döndü çık, hiç senmiyorsun artık.
Ya İngiliz atları İngilizce mi konuşur? Geri zekalı kardeşim.
Geri zekalı kardeşim. İngilizce konuşmazlar ama insanlarla nişanlanmazlar. <laughs> Müsaadenizle burada Buru Bey'e kır alkışı yapmak istiyorum. Başkası yalan.
Ya onu da değiştir, o da olmaz.
Bu akşam ölürsün, seni ben bile tutamam.
Değiştir bunu.
Bu dünyadaki en güçlü kişi güç gökten gelendir.
Yani abi.
O kadar zor ki konuşmak. Şöyle bir bakayım. Öncelikle çok heyecanlı ve amatör heyecanları vardı. Ya ben öyle, ya ben tatil yapıyorum gidin başımdan falan dedim ama o kadar güzel bir heyecanları vardı ki bir süre sonra işin içinde buldum kendimi. Yani şunu itiraf edeyim. Her ne kadar yönetmen olarak görünüyorum ama ben daha köşe çizgilerini verdim. Esas emeği koyan, bu insanları motive eden, hazırlayan, sahneyi tasarlayan.
Yepyeni bir oyun ilk kez seyircisiyle buluşuyor. İnanılmaz heyecanlıyız. Şu ikizler var ya, geçen seneden hatırlarsınız. <laughs> Muhteşem bir oyunla o kadar çok ses getirdiler ki. Kadir İnanır'ın yeğenleri, hani program yapmıştık daha önce vermiştim. Sevgili Sedef Şahin de bugün programlarına katılmış. Güzel bir oyun, değil mi? Ee, mizahın usta kalemi Gani Müjde yazmış ve de yönetmiş. Aynı çatı altında.
Evet.
Neler yapmışlar aynı çatı altında merak ediyorum. Bugün ilk günleri, az sonra sahne alacaklar. Arkadaşlar nasıl oldu bu fikir? Gani Müjde'yle nasıl bir araya geldiniz? Sedef'le nasıl oldu? Hiç söz etmediniz. Gerçekten sürpriz oldu bana. En son konuşmamızda bir şeyler olacak dediniz ama.
Evet. Şöyle çok hızlı şey yapayım yani daha doğrusu önemli noktaları şey yapalım başlık olarak.
Ha, evet, evet. Cevahir Önder,
C-
Hüseyin
Hüseyin
Hüseyin, Sedef
Önder
Önder.
Şahin.
Evet.
E şöyle biz ilk oyun gerçekten e, amatör ruhla yapılmış profesyonel bir işti ama sonra gerçekten sizin anlattığınız gibi tepkileri gördüğümüzde e, biz sahneyi de çok sevdik.
Çok sevildiniz.
E, ve dedik ki bu çıtayı biraz yükseltelim ve bir aracıyla e, Gani abiye ulaştık, Gani Hoca'ya. E, dedik ki bunu yazmanı istiyoruz. Biz hani sen, siz bizim e, nasıl söyleyeyim hayalimizsiniz e, ve bu oyunu sizin yazmanızı istiyoruz. E, önce e, tamam dedi, ben sizi izleyeyim dedi. Geldi oyunu izledi ve yazmaya karar verdi. Süre, o süreç aslında biraz daha kolaylıkla geçti. As, e, bak, aslına bakarsanız şöyle bir avantajımız oldu. Bu süreci e, Tanrı'nın da yardımıyla biz biraz kolay atlattık. Hüseyin devam etsin. Kardeşime de şey.
e, yazdı. Ondan sonra <laughs> evet.
<laughs> Pası sana verdi. <laughs>
Çünkü aynı çatı altında biz paslaşıyoruz.
Evet.
Ondan sonra e, oyun belli oldu, senaryo belli oldu. Orada bir e, bayan karakter vardık. Bayan karaktere ihtiyacımız, A, Gülsüm
Gülsüm karakteri.
Evet.
karakteri araştırdık. Dedik bu karakter kim olabilir? Tavsiyeler aldık.
Hmm.
E, Gani Hoca'yla da paylaştık. E, Sedef'in olması konusunda fikir birliğine varıldı.
Evet.
E, tabii sonradan e, iyi ki olmuş diyoruz.
Evet.
Çünkü ya bizim açımızdan oyunculuğunu zaten tartışmaya gerek yok.
Tabii kesinlikle.
Hani sonuçta
Evet.
E, herkesin bildiği isim zaten.
sonuçta Sedef, evet Sedef Hoca zaten.
Sevilen bir sanatçı. Evet.
Burada önemli olan şu bizim için, yok bunu çok içten söylüyorum. Sahne üzerinde e, dengeyi yakalayabilmek, birbirini tolere edebilmek, açıklarını kapatabilmek, ego yapmadan, e, çünkü bizden daha tecrübeli. E, o konuda bizi çok iyi dengeledi ve bize her zaman e, doğruları gösterdi. E, bu yüzden bizim için e, ne kadar sanatın her hangi alanı olursa olsun önce iyi insan olmak önemli.
Kesinlikle.
O yüzden de teşekkür ediyorum kendisine.
Evet. Buradan da topu ben alıp gol atayım, bitireyim.
Evet.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Ee, yani ben de işte sol tarafıma Cevahir Önder'i, sağ tarafıma Hüseyin Önder'i aldım.
Evet. Evet.
Evet.
Melek ve şeytan olarak ama dünyanın en tatlı şeytanı.
Ha, Melek Şeytan. Ha diyecektim ki konusu evet birazcık komedi zannediyorum.
Evet. Ee, yani evet.
Evet.
Biri melek, biri şeytan.
E, tam evet yani hani kararı artık seyirci verir.
Siz de karar verecek misiniz? Nasıl oluyor? <laughs>
Kim kazanır acaba diye de biz de seyirciye soruyoruz zaten.
Evet.
Ee, yani bana geldiklerinde o yüzden burada lafı almak istedim. Hakikaten e, Ben Yıldız Hocam'dan da bunu öğrendim. İyi insan ol, sonra her şey olursun demişti. Gerçekten çok iyi insanlar. Kalpleri e, çok güzel.
Hı hı.
Dolayısıyla ben o, onlarla yolun sonuna kadar yürümeyi hemen kabul ettim. Zaten Gani Hoca'nın kalemi çok tatlı, çok güzeldi. E, çok keyifli bir prova süreci geçirdik. <laughs> Kahkahalarla dolu. Şimdi artık perde diyoruz.
Cevahir duramıyor şimdi yerinde. <laughs>
Artık oyunumuz seyirciye emanet. Hepsini bekliyoruz.
Çok seveceklerini düşünüyoruz. Çünkü gerçekten büyük emek var. Her, her oyunda emek var. Ama tabii kendi çocuğun sana biraz daha kıymetli gözükür, görünür ya. O yüzden e, biz o teksti okurken çok güldük. E, e, gerçekten çok güldük. İlk tekst geldiğinde ya dedik, ya Hüseyin'le hemen Gani abi aradık. Ya Gani abi çok güldük. O zaman dedik ki doğru karar verdik.
Aa, iyi.
Ya çünkü sen gülüyorsan seyirci de, e, de iyi geçecek diye düşündük.
Evet.
Artık takdir seyircinin. Biz elimizden geleni yaptık ve bugün de e, bu artık son final.
Evet.
Final.
Ya şey olsun, her şeyin, her şeyin
Sahne alacaksınız biraz sonra.
E, evet.
hayırlısı ya. Sen iyi emekli, em, herkes emekli.
Tabii canım, mutlaka. Ya arkadaşlar müthiş bir enerjiniz var zaten sahnede. Ee, biliyorum ki Sedef Şahin'le de bütün, bütünleşince daha hoş olacak bugün.
Evet, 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 doğru.
Ben sabırsız, evet aynen.
Bir elin nesi var? Üç elin.
Artık neyi var?
<laughs> Daha da
<laughs> Siz
Göreceğiz.
daha da söze hacet yok.
karar verin.
Artık bitirelim.
Göreceğiz.
Çok teşekkürler.
Evet.
Arkadaşlar sezon boyunca gelip göreceksiniz. Sosyal medya hesaplarından da yeni tarihlere ulaşabilirsiniz.
Aynı çatı altında, evet.
İkiziz Production değil mi? Sizin sayfanız
Yok,
Yok.
yok henüz.
Aynı çatı altında.
oyunu, oyunun yok yok, oyunun çatısı, oyununki aynı çatı altında.
Oy, oyunum var.
Evet, oradan
Instagram sayfası, oradan
Evet, evet.
ulaşabilirsiniz o zaman.
ulaşabilirler.
Kendi sayfalarımızdan da Sedef'in de, Hüseyin'in de, benim de sayfalarımdan ulaşabilirler.
Tamamdır. Aha. Bunu da öğrendik.
Ee, evet, on yedi tane ilk Eylül, Ekim, Kasım, ilk on sekiz on dokuz tane yere gidiyoruz. Ee, evet, evet, ee, sağ olun.
Oo.
Size yakın olanı seçin gelin.
Gelin.
<laughs> Evet.
<laughs>
İyi seyirler.
Sağ olun, teşekkürler.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Başarılarınız daim olsun
Sağ ol,
Sağ olun,
arkadaşlar.
sağ ol.
Bol alkışlar kutluyorum.
sağ olun, teşekkürler.
Sağ ol, sağ ol.
Sağ olun, sağ olun.
Teşekkür.